Tamam, biz çıkalım arkadaşlar buradan. Hadi reis.
Kaza saat on sıralarında Ali Kahya Fatih Mahallesi Sakıp Sabancı Bulvarı'nda meydana geldi. İzmit Belediyesi'ne ait çöp kamyonu Ali Kahya Fatih Mahallesi istikametinde seyir halinde olan tramvaya çarptı. Çarpışmanın şiddetiyle tramvayın ilk vagonu ağır hasar alarak raydan çıktı. Kazada çöp kamyonu sürücüsü, yanındaki temizlik işçisi ve tramvayda bulunan bir yolcu yaralandı.
Şuradan çekiyor. Şuraya şuradan daha iyi çekiyor. Şeridin yan tarafına çekiyor.
Salih sen dön böyle. Sen dön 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 dön.
Çevredekilerin ihbarı üzerine kaza yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralılar sağlık personelinin olay yerindeki ilk müdahalesinin ardından hastaneye kaldırıldı. Ekipler raydan çıkan vagonu tekrar raya oturtmak için çalışma başlattı. Kaza nedeniyle bölgedeki tramvay seferleri durduruldu.
Devam devam.